Herkese merhaba, ben Karma Astrolog Aynur EVCİMEN. Dolunay postumla karşınızdayım. Bugün 18 Ocak 2022 Salı günü gece saat 2:47 sularında Yengeç Burcu 27 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Muhtemelen siz bu postu dinlerken, ses kaydını dinlerken gerçekleşmiş olacak ve etkileri sürüyor olacak. Şimdi dolunay anında Ay 9. evde yalnız 27 derecede, tam karşısında 3. evde Güneş Plüto ile kavuşum halinde, Juno ile Merkür ile Satürn'le de kavuşum sayılabilecek, yan yana el ele sayılabilecek bir pozisyonda 3. evde. Venüs'ün 2. evde retro oluşu, Kuzey Ay düğümüne 135'lik yapışı, aynı zamanda Dolunay anında Kayron'un MC'ye, Mars'a, ASC'ye, Venüs'e sert açılarının olması, 6. evdeki Uranüs'ün ASC'ye, Plüto Güneş kavuşumuna sert açısı olması, Mars Neptün, Mars Kayron karesi, Mars MC üçgeni, bunların hepsi Mars'ın ve Ay'ın sınır aşımında olması en genel haliyle dolunay açılarımız. Tabii hepsi çoğunluğu sert açılar. Buradaki sadece güzel kabul edilebilecek açı Ay Neptün, Neptün ASC üçgeni, Jüpiter Vertex arasındaki üçgen. Şimdi bunların hepsini toparlayacak olursak meali ne derseniz, açık söylemek gerekirse Güneş Plüto kavuşumlu bir dolunay zaten sert bir dolunaydır. Yani Güneş yaşam, Plüto ölüm diye kabul edersek yılda bir gerçekleşen bu etkiyle bir iki gündür de paylaşımını yapmıştım. Ölmesi gereken, daha doğrusu form değiştirmesi gereken, bitmesi gereken şeylere, bu her neyse bir ilişki, bir durum, bir tutum, bir alışkanlık, her şey olabilir. Sizin Oğlak Burcu ve Yengeç Burcu evleriniz haritanızda neredeyse 27 derece Oğlak Burcu yakınlarında ya da Oğlak, Yengeç, Koç, Terazi aksında 27 derece ve yakınlarında nerede gezegenleriniz varsa oradan sert etki alacaksınız demektir. Bu zaten kısa bir konu değil. Aslına bakarsanız 2003 yılına, 2015 yılına, 2022 yılına da vurgu yapmış konuların tekrar gündem olması, o dönemlerde kapatılmadıysa sert bir şekilde kapanması demek. O dönemlerde kapatıldıysa bile hayatınızda bu alanda yeni bir sayfanın açılmasını, ama açılmadan önce de sert, biraz hüzünlü, biraz gözyaşılı, sancılı bir bitiş olacağını vurgu yapıyor.
Uranüs'ün açıları hasebiyle bu bitişin ani beklenmedik şekilde olabileceğine de vurgu yapıyor. Gündem konuları ne derseniz öncelikli olarak 3-9 aksında olduğu için zihin yapımız, inançlarımız, aynı zamanda Oğlak'ta yoğun bir gezegen birikimi olduğu için tüm yapılanmalar, evlilik yani toplumun en küçük kurumundan, kurumsal yapısından tutun da çok büyük toplumsal yapılara kadar kurumsal kabul edebileceğimiz, yönetilmesi gereken her durumun değişime, bir form değişikliğine gideceğine vurgu yapıyor. Bunu hizmet sektörü, sosyal kuruluşlar olarak da düşünebilirsiniz. Zaten evlilikler ve ilişkiler ve tüm ortaklıklar mercek altında olacak. Para piyasaları yine aynı şekilde sallantılı durumda olacak. Dolayısıyla 11 Şubat'a kadar, belki Şubat ortasına kadar süreci etki edecek bir dolunayla karşı karşıyayız. Normal şartlarda 15 gün sonra bir yeni ayımız var ama Venüs'ün ve Merkür'ün retro olması, açık söylemek gerekirse ve dolunayın sert bir derecede olması, Mars'ın ve Ay'ın sınır aşımında olması, plütonik bir dolunay olması bu etkiyi bir tık daha sancılı ve uzun hale getirecektir diye düşünüyorum. Fakat değişime, dönüşüme direnmek yerine olanı kabul etmek ve artık geçmişe dönemeyiz, bundan sonrası için ne yapabiliriz düşüncesinde olmak çok daha yolumuzu kolaylaştıracak, yükümüzü hafifletecektir diye düşünüyorum. Dolunay zamanlarında enerji patlaması çok yoğun olur, duygular çok yoğun olur. Yengeç zaten duyguların burcudur. Yükselen de akrep olduğu için krizli olaylarla baş etmek zorunda kalabiliriz. Buradaki krizden her şeyi anlayabilirsiniz. Yani fitne, fücur düşüncelerden tutun da arkadan iş çevirmeye kadar açık söylemek gerekirse ani beklenmedik, çözülmesi gereken ve çözülemeyecekmiş gibi duran krizlerden tutun da aklınıza gelebilecek her şeyi buraya katabiliriz. Ametist taşı, selenit taşı, akik taşı gibi taşları bulundurmak, dua etmek, özellikle İnşirah suresi okumak, dinlemek çok iyi gelir. Meditasyon, yürüyüş, suyla temas, toprakla temas çok iyi gelir. Tabii biraz dolup taşacağımız çok geçmiş, hatta belki çocukluk anılarımızın, travmalarımızın bile tetiklenebileceği bir dolunay olacağı için biraz Uykusuzluk ya da çok uyuma hali, çok yeme, çok ağlama, baş ağrısı hallerinin olması kuvvetle muhtemel. Çarşambadan itibaren daha iyi hissedeceğiz. Neden derseniz dolunaydan sonra ay hemen boşluğa girecek ve Aslan Burcu'na geçecek. Her ne olursa olsun Aslan Burcu biraz daha duygulardan arınıp sahnede olmayı ve Satürn'e karşıtlığı bile olsa çarşamba günü eğlence hoş, hayat boş havasında olacağı için biraz böyle anlık da olsa sıkıntıları kenara itip ruh halimizi düzeltme aşamasına geçeceğiz gibi durunuyor. Dediğim gibi ben bugün için Esma'dan ziyade İnşirah Suresi okunması ve dinlenmesini salık veriyorum. Haricinde olumlama olarak beni yoran, enerjimi düşüren, beni aşağı çeken her ne varsa bırakmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Dolunaylar zaten bırakma enerjisidir, bitirme ve kapanış enerjisidir. Dolayısıyla bu bırakacağınız şey bir alışkanlık, sigara, tatlı, bambaşka benim şu an aklıma gelmeyen herhangi bir şey olabilir. Tabii ki bir ilişki, bir durum, bir kişi de olabilir. Sizin hayat senaryonuza göre değişecektir ama öncelikli olarak neyi niçin yaptığımızı, yapmak istediğimizi bilmek, bize neyin iyi gelip gelmediğini düşünmek, gerekiyorsa bunu yazmak, bunu netleştirmek çok önemli diye düşünüyorum. Yani Dolunay zaten sert, plütonik. Aslında burada sistemin bizden istediği kendimize şefkat göstermemiz. Çünkü çok duyguların dolup taşacağı, çok sevdiğimizi düşündüğümüz, çok sevdiğimizi hissettiğimiz, yaşam alanında olduğumuz kişilerden bile o sevgi, şefkat, merhameti göremeyeceğimiz ya da görsek bile yeterli hissetmeyeceğimiz bir süreç içindeyiz açık söylemek gerekirse. Yani çok desteksiz hissettiğimiz zamanlarda aslında gökyüzünün de bize bir garezi yoktur ya da dolunayların, yeni ayların, güneşin, Plüton'un bize garezi yoktur. Burada işaret ettiği, göstermek istediği konu, sen kendine ne kadar özen gösteriyorsun, sen kendi ihtiyaçlarını, sınırlarını belirleyebiliyor musun? Sen kendine şefkat göstermezsen kimseden göremezsin. Dışarıda hiçbir şey yok. Dışarıda gördüğün her ne varsa, her kim varsa zaten sana seni aynalıyor diyor gökyüzü ve dolunay aslında bunu diyecek. Bunu fark edebilirsek ve bunun için gerçekten niyet ederek, karar vererek ben bundan sonra artık öncelikli olarak kendimi iyileştirmeye, kendimi şifalandırmaya, kendime şefkat göstermeye niyet ediyorum ve bunun için de Atölye çalışmaları olur, kitaplar olur, videolar olur, duadır, meditasyondur ya da her ne size iyi geliyorsa gerçekten yapmak için gayret göstermek iyi gelir arkadaşlar. Naçizane bence düsturunuz bu olsun. Sonuçta yol yalnız yürünür. Her kim eşlik ederse etsin. Eşlikçilerimiz, eşimiz, dostumuz, sevgilimiz, çocuklarımız, ailemiz, canımız, ciğerimiz, arkadaşlarımız bize ömrümüzün sonuna kadar da eşlik edebilirler ama bir şekilde hayat onları bizden koparabilir. Ama öyle ama böyle. Dolayısıyla yol yalnız yürünür diyerek ama yolda çok güzel, manzara da çok güzel, inişiyle çıkışıyla, tozuyla toprağıyla diyerek devam etmek en güzeli diyorum. Dolayısıyla bu dolunayda bence düsturunuz bu olsun, niyetiniz bu olsun, benim bu şekilde olacak. Tüm kolektife şifasıyla gelsin. Şifası gelecek ama bunun şifasının gelip gelmediğini biraz daha Şubat ortalarında anlayacağız maalesef. Hepimiz için kolaylıkla geçsin diyorum. Kolektife şifa, farkındalık ve katkı olsun tüm sevgimle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çok kalp. Beni takip etmeye devam edin.